Gel. Gel bakayım, gel gel. Ne yapıyorsun sen? Ağlarım devrilmiş yatıyor vallahi. <laughs> Beni bir yeseydin. <laughs> Beni bir yeseydiniz. He? Ha? Dur, dur kızım. Beni bir yeseydiniz ha. O ne oluyor lan? Ne yürü gelin, daha büyümediniz yurt dışı. İçeri yürü. Daha büyümediniz. Daha büyümediniz. Sen hele hiç büyümedin. Sen bu küçük onlardan kurban olurum. <laughs> Ne? Anan geliyor. <laughs> He. Kaç tanesin sen? Şu boyunda beyaz olan bak hele. Kaderleri güzel olsun. He. <laughs> Ananız benzin dolduruyor. Ananız benzin dolduruyor, benzin. <laughs> Gel sen biraz annenle beraber yemek ye. Vücudun toplansın. Dur. Kardeşlerinden geri kalma sen. Bu büyüyünce beni yaralar mı ki? Şunların iyiliğine. Sizi beni bilmedik sizi. Beni bilmezsiniz iyi. Beni bilmezsiniz iyi. Ne oldu? Tanıyor musun sen beni? He? Yasin amca. Yasin amca. Sen nereye gidiyorsun lan? <laughs> Nereye gidiyorsun sen? He. Ne istiyorsun? Ben anan değilim. Heh. Gel, gel, gel. Gel. Şşt. George. George. Su içen mi? İçme.
Tamam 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 tamam. <laughs> He. He. Kaçtı mı ananız? Özür dilerim. He. Ya anan orada dur. Gel. Anan orada anan. Anan orada. Heh. Heh. Anan orada. Hı. Oh. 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 Canımıza değsin. Oh. Allah razı olsun anacığım. Ya. Bu neler çekti. Oh. Oh. Doldur lan. Ne kadar iştahlı emiyor bu hale. <laughs> Bir de eliyle dürtüklemesi yok mu? Bugün salı arkadaşlar. Hı, hadi bakalım. Rabbim senden razı olsun. Buna analık ettin ya. Bunun bağırtısını var ya ta memleketten duyuyorduk ha. Seninkiler tostluk gibi olmuş ama böyle. Ne kadar tatlı emiyor bu hele. Hiç maması eksik olmuyor ki. Buradaki abiler de veriyor sağ olsun. Bebek ya işte bebek. Aklı eriyor mu? İşte gördünüz ya orada nasıl bağırıyordu. Ağzı var dili yok işte bağırmaya gücü yetiyor. Görmesen de Allah korusun bağıra bağıra da ölüyorlar. Ya verebilir misiniz günahını? Hı? Verebilirler mi kızım? Söylenecek çok şey var, anlatacak çok şey var da biraz zaman. Tamam mı? Biraz zaman. Bismillah. <laughs> Gel lan. Gel.
<laughs> Belki farkına bile varamamışlardır bunun. Ne oldu? Oo. He. Yayla suyu. He. Yayla. Ne oldu? Ne oldu? Dur kuzum, donu düşüreceğim. He. He. Ne? He. He. Gel. Lan gelin, bırakın dönüşü lan, gel. Gel, şşt, dur. Oğlum sen niye bölgene gitmiyorsun? Rakip firma. Ötünü yakan dur. Bak. Çok ayıp. Çok ayıp. Oğlum dur lan. Yürü, yürü, yürü. Tamam, bak. Bak. Yürü. Ha. Gel vallahi bir sene hasretin şimdi tam olduk. Ha gel. Kambersiz düğün olmaz zaten. Ha. Ekmek istiyor musun lan? Ha? Ha? Oğlum git lan yürü. Al da gel. Ha. Al kızım. Gel gel. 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 Kızım sen de bana ver. Ne oldu? Gel. Gel. Gel bakayım. Şşt. Kavga yok. Gel. Sadece bu kaldı. İki tane kardeşi vardı, almışlar. Sevimliydi. İşte birini alıyorlar.
Niye sıkıştırıyorsunuz kızım? Niye sıkıştırıyorsunuz? Niye sıkıştırıyorsunuz? Bunları atmışlar. Merhaba. Tamam, korkma benden. Başka var mı bakacağım. Korkma benden, tamam. Gel. Tamam, gel. Karnını doyuralım. Tamam. Oldu. Nerede yedirelim? Hı. Dur. Gel. Burada yedirmezler sana. Çek. Bakacağım etrafa. Devamı var mı? Bu senin kardeşin mi? Gel, korkma. Tamam. Susun ya, susun. Şşt. Şşt. Susun.
Kuşkan oldu senin.